Evet beyler, ben Adana İsmail. Bugün dünkü aldığım elma salyangozun moli balığını yediği anı göstereceğim size. İşte gördüğünüz gibi hamile moli balığımı salyangoz ya öldü kendisi yedi ya da kendisi tuzağa düşürüp moli balığımı galiba yakaladı. Gördüğünüz gibi iki tane elma salyangoz almıştım. Birisi burada. Diğeri de hamile moli balığımı yemekle uğraşıyor. Yaklaşık bir 3-4 saattir bu şekil balığı ağzında çeviriyor. Yaklaşık 5 adet doğurmak üzere olan lepisteslerim var.